Yedi Meşaleciler. beş. Kenan Hulusi Koray. Öykü ve roman türünde eser vermiştir. Topluluk içinde şiirle uğraşmayan tek yazardır. Televizyon programında Kenan Bey'in konuğu bir kör ayıdır. Kenan Bey heyecanlı olan ayıyı yakından tanımak ister. Turist olarak gelen ayıya nerede kalıyorsunuz diye sorar. Ayı bir otelde yedi kişi birlikte kalıyoruz der. Ayıya hangi mevsimi daha çok seviyorsun diye sorar. Ayı da baharı sevdiğini söyler ve bahar hikayelerini anlatmaya başlar. Daha da heyecanlanan kör ayı hıçkırmaya başlar. Kenan Bey su bardağını uzatır. Ayı bir yudum su içer. Hıçkırığı geçince ayıya cinsini sorar. Ayı da Rusya'dan geldiğini, Sibirya'da yaşadığını, Osmanovlar cinsinden olduğunu söyler. Eserler: bir. Bir Otelde Yedi Kişi. iki. Bahar Hikayeleri. üç. Bir Yudum Su. dört. Osmanovlar.